Özellikle yaz aylarında terleme ciddi bir sorun oluşturmaktadır. Bazı insanlarda ter bezlerinin fazla çalışmasına, fonksiyonunun fazla olmasına bağlı gelişen terleme sosyal yaşamı ve yaşam kalitesini etkilemektedir. Bunun için yapabileceğimiz çözümlerden, üretebileceğimiz çözümlerden birisi de botokstur. Koltuk altı botoksu. Koltuk altı botoksunda için önce terleme noktalarını belirleriz. Terleme bölgeleri saptandıktan sonra mezoterapi iğnesiyle yaklaşık 10 ile 15 dakika süren bir işlemle botoks uygulaması yapılır. Yapılan botoks uygulamasının süresi, yani terlememe süresi ortalama 6 aydır. Kontrol olarak 10. günden sonra tekrar kişi çağrılarak terleme kontrolü yapılır. Gerekirse işlem tekrarlanır.